Rinoplastide ideal açıları ve harmoniyi cildin altında yer alan kıkırdak ve kemik yapıları değiştirerek ortaya çıkartıyoruz. Ve burada deriyi aslında bir örtüye benzetebiliriz. Eğer kişinin ince bir örtüsü varsa yaptığımız değişikliklerin daha rahat ortaya çıkacağını ve belirgin define bir burun ucuna daha rahat ulaşacağımızı söyleyebiliriz. Kişinin kalın bir cildi var ise eğer, burada özellikle hem medikal hem de cerrahi bir takım yaklaşımlar uygulayarak cildi daha ince göstermeyi hedefliyoruz. Özellikle dermatoloji ile multidisipliner olarak çalışarak akne tedavisinde de kullanılan retinoid türevi ilaçlar bu noktada bize yardımcı olmakta. Bunun dışında cerrahi olarak cildi gererek daha ince göstermeyi hedefleyen tekniklerimiz mevcut. Bunun dışında bir diğer husus ameliyat sonrası iyileşme dönemi. Özellikle kalın ciltli hastalarda ödem sorunu yaklaşık bir yıla kadar sürmekte ve toparlanma süreci bu şekilde devam etmekte. İnce ciltli hastalarda ise ödemin çözülmesi ortalama altı ay ile sekiz ay arasında son bulmakta.